Kriptonews'ten merhabalar. Bu videomuzda son günlerin en çok konuşulan projelerinden birine yer vereceğiz. YPredict'e. Kripto ve SEO analizlerini kapsayan bir yapay zeka analiz araçları paketi geliştiren bir proje olan Ypredict, kendi kripto parası YPRED token'ının satışı yoluyla 2.95 milyon dolar topladı. Ypredict 100 milyon YPRED token arzının %80'ini halka açık ön satış yoluyla satıyor. Ayrıca token sahiplerine her çeyrekte %45'e varan stake ödülleri, YPredict'in yapay zeka araçlarında büyük indirimler ve platformun çok lanse edilen kripto fiyat tahmini sistemine ömür boyu ücretsiz erişim sunuyor. Ön satış 2.98 milyon dolara ulaştığında 7. aşamaya geçilecek. Bu da YPRED fiyatının %11'lik bir artışla 0.1 dolara yükseleceği anlamına geliyor. Yani YPredict satın almak isteyen yatırımcıların çok fazla zamanı kalmadı. Potansiyel alıcılar ayrıca YPRED'nin yılın ilerleyen dönemlerinde büyük borsalarda 0.12 dolardan listeleneceğini de unutmamalı. YPredict aynı zamanda kısa süre önce ilk yapay zeka destekli aracı olan Backlink Estimator'ı piyasaya sürmüştü. Aracın ücretsiz ön izlemesi ilk 24 saat içinde 5000'den fazla talep alarak kayda değer bir başarı elde etti. Talebin fazlalığından ekip hızlı bir şekilde sorgu başına 99 dolarlık yeni bir fiyatlandırma yapısı da sunmaya karar verdi. YPredict hem satışlara olan büyük ilgi hem de Backlink Estimator ile önümüzdeki günlerde epey bir konuşulacağa benziyor.